Arkadaşlar merhaba. Avrupa gecesindeyiz. Fenerbahçe Anderlecht maçıyla başlıyoruz. Galatasaray AZ Alkmaar deplasmanına gidecek. Tek video yapacağız. Hafta sonu çok zor bir hafta geçirdik. Gerçekten rezil bir hafta geçirdik. Vallahi kardeşi kardeşe düşürdüler. Herkes birbirine girdi. İnşallah bu akşam yaraları biraz da olsa toparlarız. İki takıma da başarılar diliyoruz. Galatasaraylı olarak Fenerbahçe'nin Avrupa'da kazanmasını isterim. Ülke puanı için. Saldır Fenerbahçe diyorum. Ve Fenerbahçe kazanacağını düşünüyorum. Bakalım. Sen ne diyorsun?
Ben her zaman Fenerbahçe.
<laughs>
<laughs>
Sen zaten Fenerbahçe demene gerek yok ha.
<laughs> Fenerbahçe kazanır.
Seni zaten biliyorlar.
Evet, beni biliyorsunuz arkadaşlar. Avrupa'da Fener'i destekliyorum. Normal ligde de destekliyorum.
Galatasaray'ı destekliyor musun?
Avrupa'da Galatasaray'ı destekliyorum tabii ki.
Sana helal olsun ben.
Avrupa'ya Başakşehir'i de destekledik. <laughs> Evet arkadaşlar, Fenerbahçe kazanır diyorum. 2-1 kazanır diyorum ve maça geçelim.
Videoyu beğenip abone olursanız daha çok insana ulaşırız arkadaşlar. Maçtayız. Vur kafayı.
Gol mü? Aa, 90'dan.
Aa, direkten. Müdahale var mı? Abi çok iyi pozisyondu ya. Ulan Yusuf, ulan Yusuf.
Çok iyiydi tabii de kaleci mi çıkarttı onu?
Ben kimseye dokunma görmedim ama.
Kaleci çünkü itiraz ediyor. Yok öyle bir şey falan diyor da.
Neyse korner olsun, boşver. Abi gol olsa çok iyi olacaktı ya.
Hadi. Ah ya. Gol!
Gol!
Kim? Tadic.
Tadic.
Tadic gol gol.
Gol. İlki de gol olabilirdi. Çok iyi oldu, çok iyi oldu. Fenerbahçe golle başladı.
İlkinde olmadı, ikincide oldu.
Zaten önde baskı. Kostic'i de eleştiriyoruz bu ara.
<laughs> Adnan sayesinde asist kral olacak.
Ama burada asist yapmadı herhalde.
<laughs> Asist şeye çarptı galiba.
Çünkü yok, önce bir stoper vuruyor, sonra Tadic vuruyor.
Evet.
İnşallah offside yoktur.
Offside yok ya.
<clears throat> Çok iyisiniz be oğlum. Çok iyisiniz be oğlum.
Değil mi? Fener çok iyi değil mi?
Offside var mı? Yok. Yani iyi olsun abi, istiyorum.
Fener çok iyi değil mi?
Ben iyi olmasını istiyorum. <laughs> Sen şimdi farklı bir malzeme peşindesin. Hani benden bir şey çıkar mı diye ama.
<laughs>
Ya abi sen Yusuf var ya, iki
Evet, Nesri'ye. <laughs>
videodur övüyorum Yusuf'u. İlk 11'i gerçekten hak ediyor. Ya şurada mesela ilk pozisyonda direğe çarptırdı. Kafayı vurdu. İkinci pozisyonda da asist yaptı. Ya Yusuf gerçekten bu tarz gençlere ihtiyacımız var. Özellikle Türkiye milli maçlarında.
Nesri şey yapmıyor mu ya? Kafa vurmadı mı Nesri?
Nesri değil ya. Yusuf vurdu. Yusuf vurdu. Tadiç attı. Kim atarsa atsın abi. Avrupa maçında inşallah, inşallah, inşallah 3 puan.
Fener güzel değil mi? Fener iyi değil mi? Güzel gidiyor değil mi Fener?
Güzel gidiyor bu arada. İlk 10 dakika için maşallahımız var. Vurmasın abi, çok tehlikeli. Helal olsun İrfan.
Oo.
Helal olsun be.
Harbiden helal olsun sana.
Helal olsun ya. Ha 3'e 1'di.
Çok çok açık bir el ya. Abi ilk görünüşte biz kapalı ele geliyor dedik ama şöyle duruyor eli.
Ben şu şeyine geliyor zannettim.
Ve açık bir el yani. Güzel. Vermedi.
Helal olsun.
Ha, Türkiye'de olsa %80 %90 penaltı verirler bu pozisyona.
Ama şimdi bize çok böyle detaylı bir açıdan göstermiyorlar. O neye göre verdi, vermedi, neyi inceledi. Ha şöyle duruyor çünkü eli yani. Böyle dururken kendini de çekmeye çalışıyor. Belki
Yani el şöyle ama sonuçta açık bir şeye elle bir temas var.
açık ama kendini de döndürmeye çalışıyor. Yani çekmeye çalışıyor elini. Belki bilerek yapmadığı için vermedi.
Bilerek bilerek bakmıyorlar o pozisyona ama yani o Türkiye'de olsa %80 penaltı çalarlar yani pozisyona. İyi ki çalmadılar. Avrupa maçındayız abi. Hakemler bir seferde hani bir şey olsun yani. Bize karşı doğru kararlar versinler. Güzel. Avrupa maçlarında çok objektif bakamıyoruz ya. <laughs>
<laughs>
Hadi oğlum. Hadi Kostić, adamsın biliyorsun.
Güzel.
Dzeko. Vur bir daha.
Gel. Helal olsun be.
Gol! Ben diyorum sana. Ben
Dzeko, Nesrin'in yapamadığını.
<laughs>
<laughs> Dzeko iki hamlede. <laughs>
Kostić eleştirdiğim zaman neler yapabildiğini görebiliyorsun değil mi?
Güzel.
<laughs> Ne güzel top taşıdı.
<laughs>
Ama maç atak öncesinde Yusuf abi.
Bu arada
Yusuf ya bugün ekstra çok güzel oynuyor.
şey ilk golde Yusuf araya girmeseydi bu ikinci asist oluyordu Kostic'in.
Bu arada Yusuf'un yaptığı fauldü. Eliyle çünkü adamın suratına vuruyor. İnşallah iptal etmez.
Ama denge kaybı yapıyor orada ya.
İnşallah iptal etmez. Devamında yardımcı hakem çünkü bayrağını kaldırdı. Devamında Kostić çok güzel taşıdı. Dzeko da iki hamlede. İnşallah iptal etmez abi. Normalde faul. Bana göre faul yani. Ama Avrupa maçlarında abi objektifliğe kimse kusura bakmasın abi.
Bence <laughs> objektifliği bu bir kenara bırakın.
Hakem bizden yana olsun yani. Desteklesin bizi. Alman hakem. İnşallah iptal etmez. Yusuf'a faul yapıldı falan diyor ama Yusuf da orada mesela adamın suratına vuruyor.
Evet. Yusuf'un ama tamam da ilk hamlede Yusuf'a rakip oyuncu şey yapıyor, sarılıyor yani.
Ben gole bakarım. Golü verdi mi? Verdi.
Avantajı bıraktı Alman hakem.
2-0 önde miyiz? Öndeyiz. Hakem bizi desteklesin.
Skorum geliyor. <laughs>
<laughs> Hakem bizi desteklesin abi, boşver. Avrupa maçlarında dediğim gibi objektif alamıyoruz abi. <laughs> İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarı Fenerbahçe gayet de güzel. Defansta da güzel, ileride de güzel, orta alanda da güzel. Adamların bir işi geldiği pozisyon var. Yani duran toplar. Onun haricinde bir penaltı pozisyonları var. Türkiye'de penaltı daha iyi ki hakem vermedi. Onun için de mutluyuz. Güzel oynuyor Fener 2-0. Atabildiğimiz kadar atabilirsek ikinci yarı deplasmanda yani. Turu geçeceğimizi düşünüyorum. Fenerbahçe zaten favoriydi bu maçta. Kazanacağını da düşünüyorduk. Sen ne diyorsun ilk yarı için?
Ben de Fener'in güzel oynadığını düşünüyorum. İstediğimizi alıyoruz gibi görüyorum zaten. İkinci yarı daha iyi bir Fener'le karşılaşırız. Hani bu kadarı bile yetti rakibi geçmek için diye düşünüyorum ben.
İnşallah gol yemeyiz. İkinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok iyi, bomboş ya. Hadi Szymański.
Koş.
Abi kafanı bir kaldır bak be. Kafa!
Gol!
Gol!
Nesri!
En-Nesyri. Kafanı kaldır bak dedim ya. <laughs> Szymański. Yönlendirdim ben orada. Bir gol daha turu getirir.
Nesri
Bir gol daha turu getirir.
iki kere denedi, üçüncüsü gol oldu. Evet hayatım, Kostić diyordun, Nesri diyordun.
3-0'da Szymański diyordum. Bu üçünü de eleştiriyordum. <laughs> Hepsi şov yapıyor. Bu arada kafa golü çok güzel ya. Nesri bayağı açtı kendini ya.
Allah Allah.
Avrupa'da istediğin kadar at adam.
Allah Allah.
Avrupa'da kralsın.
Sence senin katkıların var mı buna? <laughs>
Var var. Ama bomboş bıraktılar Szymański. Uyudu ya rakip. Offside var mı?
Szymański bir de çok,
Yok gibi duruyor. Güzel.
baksana çok hızlı gitti ya.
Nesri nereden vurmuş ya kafayı?
Helal olsun.
Ceza sahasının içine girerken vurmuş kafayı ya. O kadar uzaktan. Tam köşeye 10 numara gol. 3-0 oldu. Gol yemezsek tur geldi gibi bir şey oldu ya. Hadi ülke puanına çok ihtiyacımız var. Hadi Fener. Güzel. Atabildiğini at. Nesri. Avrupa'da şey yok.
Bulduğunu at.
<laughs> Avrupa'da kardeşim renk ayrımı yok. İstediğin kadar atabilirsin ya. Sonuna kadar destekliyorum.
Helal olsun be. Helal olsun Galatasaraylı. <laughs>
Fenerbahçeliler benim kadar bağırmamıştır. Çok iyi. Sola ver Fred. Çok güzel. Szymański bir tane de sen at. At lan. Oğlum bomboş ya. Bomboş ya. Diğer köşeye vursana Szymański ya.
Şey yapamadı ya. Düşünemedi. O <laughs> genelde toplu alanlara atmayı seviyor.
Heyecanlandı, heyecanlandı. Az önce performansın üstü bir performans gösterdi ya. Burada abi çok net pozisyon ya.
Heyecanlandı.
Bak sektikten sonra önünde kalıyor. Yani kalecinin üzerinden.
Şu tarafa vursana ya. Sağ tarafa vur değil mi? Hadi 4.
Çok güzel, hadi 4.
4. At.
Direkten. Allah.
Çizgiden çıkarttı nedir ya? Bak çizgiden çıkartıyor.
Evet. İzleyenler bilir, Yusuf ilk 11'e girdiğinden beri övüyorum ya. Adam var ya. Yani çok güzel bir transfer. Helal olsun kim aldıysa. İlk 11'de hak ediyor. Türk milli takımının bu tarz oyunculara çok ihtiyacı var. Yusuf iyi gidiyor. Yapma oğlum, vurmasın. Tut.
Helal olsun İrfan.
Helal olsun İrfan Can.
Ya İrfan bence çok farklı bir şekilde kendini geliştirdi ya.
Bu arada ben İrfan Can'ın şeyden, Livakovic'den daha çok beğeniyorum.
Aynen.
Livakovic'den ekstra yanı İrfan Can'ın ayakları da güzel.
Bence refleksleri de Livakovic'e göre daha iyi. Talisca. Talisca geliyor. Hadi Talisca.
Çok güzel pas.
Tekrar at diyor.
Kostic.
Kostić bir bak ya. At bana at diyor. Adam orada isyan etti ya Kostić.
Bence sen daha çok isyan et.
Bir de ben atayım dedi. Ama Talisca'yı attırmadı ki. Bak Talisca diyor ki hani tekrar bana gönder diyor. Önünü boşaltıyor. Abi Talisca'yı görün.
Amrabat. Saatini kontrol etti maçın hakemi.
<laughs> Ve bitti.
Maç bitti.
<clears throat>
Fenerbahçe ülke puanına katkısı için teşekkür ediyoruz. Gerçekten güzel oynadılar. Anderlecht çok fazla gelemedi. Bir tane uzaktan şutları var. Bir de duran topları var. Onun haricinde gerçekten hiç gelemedi. Fenerbahçe'de bazı şeyler iyi gitmeye başladı. Güzel oyun. Artık kadroda oturmaya başladı. Eksikler de tamamlanınca Talisca'lar geldi. İşte kanatlar ve stoperler. Fenerbahçe'de bazı şeyler iyi gidiyor. Avrupa'da sonuna kadar destekçisiyiz. Tekrar ediyorum. Ülke puana katkısı için Fenerbahçe'ye teşekkür ediyoruz. İnşallah da biz de kazanırız ya. Evet.
Evet, Galatasaray da inşallah kazanır. Fener kazandı. Çok mutluyum. Ben zaten ligde de kazanınca mutlu oluyorum. <laughs>
<laughs>
Çok mutluyum. Kazandık, mutluyuz yani. Bakalım Galatasaray maçında onlar da kazanır diyoruz.
İnşallah biz de kazanırız ya. Arkadaşlar bu galibiyetin hatırına bir abone ol tuşuna basarsanız mutlu oluruz. Galatasaray maçına geçelim. Arkadaşlar yeniden merhaba. AZ Alkmaar Galatasaray maçına geçtik. Zaten hemen başladı. Tek video yapacağımızı söylemiştik. Sen ne diyorsun? Önce sen başla istiyorsan.
Galatasaray kazanır.
Kazanır mıyız lan?
<laughs> Destekliyorum tabii ki, Avrupa'da her zaman Türk takımlarını destekliyorum.
Destekliyor musun yani bizi? İnşallah Fenerbahçe gibi biz de kazanırız. Ülke puanla destek veririz. Galatasaray Avrupa maçlarında genelde kötü oynuyor. Açık konuşalım. Geçen seneden çok uzağız. İnşallah bu maçta değişiriz ve kazanırız. Avantajlı bir skorla ülkeye döneriz. Bakalım maçtayız.
Maçtayız. Zaten buradan gol olmaz ya.
Bir şey olmaz ya, uzak mesafe. Hadi Zeyloku bir de ben atayım. Abi yapmayın şunu ya.
Ya!
Alkmaar 1-0 öne geçiyor.
Abi demeyecektim onu ya.
Harbiden var ya. Bizde de var ya. Sen dedin ya buradan bir şey olmaz uzak mesafe. Bir de ben diyeyim dedim.
Diyorum.
Zeyloku bir de ben atayım dedim. Abi çok güzel gol attı ya.
Ya adamların ilk şeyi ya. İlk pozisyonu.
İlk şutu gol oldu ama çok ekstrem bir gol ya.
İlk pozisyon yani.
Tam 90'a attı yani. Güzel de vurdu. Biz niye böyle başlıyoruz abi ya? Buna abi nasıl vurmuş bu topu?
Tam 90'a atmış ya.
Nasıl vurmuş ya buna?
Bir de sol ayakla atmış. Tam 90.
Direkt haftanın golü seçilir yani bu. Çok güzel atmış ya. Abi defansa bak ya.
O offside değil mi ya?
Tarla ya. Resmen tarla ya. Hadi lan. Helal olsun be.
Bir şey söyleyeceğim. Zaten offside değil mi o pozisyon?
Değil ya.
Offside ya.
Geriden çıkıyor ya. Hadi atarsın.
Abi Barış vur gol olsun be.
Gol!
Gol!
Abi offside falan yok değil mi?
Salay! Yok yok. Offside'le alakası yok. Çok güzel gol be.
Salai.
Abi illa eleştirmemiz mi lazım? Ben bunu anlamadım. <laughs> Harbi var ya. Çok güzel bir gol ya.
Çok güzel vurdu. Yani Barış daha yakınken vuramadı.
Ama Morata biraz da Morata attırdığı gibi oldu yani.
Salai'nin önü bomboştu.
Morata orada topu çok güzel sakladı. Abi Berkan ya. Berkan ya. Ya Berkan.
Poku aşırttı.
Aman dışarıda.
Allah'tan gol olmadı ya.
Aman dışarıda. Ya şu Berkan var ya.
Berkan adam tutamıyorsun Berkan.
Çıldırtacak beni ya.
Yerde kaldı. Lahdo.
Hadi dön. Dön. Bir şey yok.
Mücadelesi
Abi yapma.
Aa.
Aman yine Abdülkerim. Helal olsun.
He.
Çizgiden. Of.
Harbiden çizgiden attın ya.
Apo. Apo helal olsun be Apo. Ama abi yapma Barış be. Çok saçma bir penaltı oldu be. Arkasını görmüyor ki. Çok saçma bir penaltı oldu.
Alkmaar penaltı kullanacak.
Ya ilk pozisyonda vursan abi topa ya.
Böyle bir pozisyondan penaltı almaları çok saçma ya. Pozisyon penaltı. Ona bir şey demiyorum. Ama hani evet, şanssız bir an.
Şanssız bir an ya.
Muslera hadi deneyimini konuştur. Sen Muslera'sın, yaparsın, tutarsın hadi.
Dışarı.
Ah be.
2-1.
Şanssız an, şanssız an.
Ya çok kötü oldu ya.
Ya bizde de zaten abi şu şeyi bir kıramadık ya. Böyle saçma sapan goller. Yani şu 2-1 olana kadar öncesinde 10 tane pozisyon buldu adamlar. Sürekli Abdülkerim kurtarıyor. O kurtarıyor, bu kurtarıyor. Çizgiden çıkartıyoruz. Penaltı penaltı ama Barış için çok saçma bir pozisyon oldu ya.
Ya tamam da yani bu pozisyonda da Barış'ın yapacağı bir şey yok ki. Barış da topa müdahale ediyor. Yani arkadan gelen oyuncuyu görmüyor ki.
İlk yarı sona erdi.
İlk yarı bitti arkadaşlar. İlk yarıda AZ Alkmaar gerçekten çok iyi oynadı. Çok fazla pozisyon buldular. Karşı karşıya Abdülkerim'i kurtardı. İki tane zaten %100 pozisyon var. Sara ilk yarıda iki tane pas hatası yaptı. Bir tanesinde gol yedik. Bir tanesi de %100'dü. Abdülkerim çıkarttı. Sara'nın biraz daha riski azaltması gerektiğini düşünüyorum. Ama AZ Alkmaar gerçekten yani bu maçta çok farka gidebilirdi. Sen ne diyorsun?
Ben de ilk yarı bayağı iyi oynadığını düşünüyorum AZ Alkmaar'ın. Ama Galatasaray'ın da çok riskli paslaşmaları vesaire, çok top kayıpları yaptılar. Onları düzelteceğini düşünüyorum. İkinci yarı daha farklı bir Galatasaray izleriz. Onun dışında o Barış'ın penaltı pozisyonu da çok alakasızdı. Yani talihsiz, şanssız bir pozisyondu yani bence de.
Talihsiz değil.
Olmasa iyi olurdu. 1-1 kapatmayı ilk yarıyı isterdik. İkinci yarıda da Galatasaray'ın üstünlüğünü görmek istiyoruz zaten. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. İkinci yarı görüşürüz.
Görüşürüz.
Kaan
Kaan yapma Kaan. Sarı kartın var ya.
ikinci sarı, kırmızı kart Kaan Ayhan.
Abi yapma, ne gerek var abi? Sarı kartın var zaten. Şu yaptığın hareketi var ya. Amatör topçusu yapmaz be.
Sana ilk yarıda dedim ben. Kaan o kadar düşüncesizce hareketler yapıyor ki sarı kartın olmadığını düşünüyordu herhalde.
10 kişi kaldık.
İlk yarıda da çok saçma pozisyonlara girdi.
Ya şu hareketi acemi topçu yapmaz ya. Daha bırak geçmiş seni, hala daha niye vuruyorsun adama ya? Dakika 50 ya, hani 85-90 olsa anlarım da yani 50.
Alkmaar serbest vuruş kullanacak.
dakikada şu yapacak hareket mi ya? Sen nerede profesyonelsin ya? Nasıl bir profesyonelsin abi? Anlamıyorum ya.
Kaan'dan bekliyordum ama ben. Yani böyle çok kendinde oynamıyordu bu maç.
Poku çevirdi içeri.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah ya.
Abi ya, abi ya. Oo.
Topu ağlara gönderiyor.
Bitti ya.
Clasie 3-1.
Bitti ya.
Ya zaten 10 kişi kalmışsın. İlk yarı olmuş 2-1. Yani 10 kişi yani 40 dakika boyunca ne kadar koşabileceksin ki? Yarım saat koşacaksın yani. Ne kadar koşabileceksin?
Ya Kaan'a yazar abi. 50. dakikada yapıyorsun o hatayı, 56'da. Ya 2-1 bitse bile bir ihtimal şansın var ya. İçeride oynayacaksın ya. Vallahi diyecek bir şey bulamıyorum ya.
Ya
Fener'in maçında ne güzel abi. Ülke puanı diyoruz.
Alkmaar 3, Galatasaray 1.
şöyle Galatasaray'ın eksikleri var bir. Çıkan oyuncularınızdan çok böyle verimli oyuncularınız, ya Berkan verimli değil mesela.
Böyle çevirdi ve sonrasında Clasie Alkmaar'da farkı 2'ye çıkaran futbolcu oldu.
Yani çok verimli oyuncularınız yok. Üzerine Kaan bir de 10 kişi bırakıyor. Hani bu şey gibi oluyor böyle, zaten kötü bir kadroyla çıkmışsın, üzerine daha da kötü oluyorsun.
Morata Pinor.
Yani kötü bir kadro derken her oyuncunuz iyi ama ya bu yani ne bileyim Sara güzel şey yapamıyorum. Sara mesela bence bugün gününde değil.
Lahto getirdi topu.
Eyvah ya.
Şut Muslera.
Hadi bakalım. Abi yeter ya. Yeter vallahi yeter ya.
Top ağlarımıza gidiyor.
Harbi yeter yani.
Daha 65. dakika 4-1 skor.
Yani şu anda tur gidiyor yani.
Bu maç bitmez.
Bildiğin tur gidiyor. 50. dakikadan 65. dakikaya kadar adamların 5 tane hata var ya. 5 tane hata var.
Ya sen şimdi Kaan'ın pozisyonundan dolayı bunu söylüyorsun da ilk yarı çok mu iyi oynadı Galatasaray?
Çok iyi oynamadı da yani bu zaten kötü oynadığımız bir maçta 10 kişi kalmak nedir abi ya?
Yani adamların tamam ay yani eksikleriniz var, böyle olacağı zaten belliydi. Tabii skorun bu olması çok şey şaşırtıcı bir şey oldu, o ayrı da.
Vallahi ben hiç şaşırmadım biliyor musun?
Ya ben şaşırdım.
Borte'nin golü.
Galatasaraylı arkadaşlar bana kızacak ama ben nereden baksan bir aydır Galatasaray'ın top oynamadığını söylüyorum ama insanlar diyor ki ya işte siz Galatasaray'ı kötüleyerek bir yerlere gelmeye çalışıyorsunuz.
Fark 3'e çıktı.
Ne alakası var kardeşim? Oynanan topu görmüyor musun ya? Top oynamıyoruz biz ya.
Ay ay.
Oynamıyoruz yani. Kusura bakmasın kimse.
Ya herkes duymak istediğini mi söylememizi istiyor?
He. Ben şimdi Galatasaraylıyım diye böyle işte Galatasaray övücü şeyler abi, ben gördüğümü konuşuyorum yani. Galatasaray biz top oynamıyoruz yani 5 maçtır 6 maçtır.
Kerem Demirbay, Cuesta
Nereden baksan 1,5 aydır 2 aydır Galatasaray top oynamıyor. Geçen sene Bayern Münih'e 70 dakikada oynadığımız futbolun %5'ini oynamıyoruz bu sene.
uzun gönderdi Şalay, Penetra,
Orada katılıyorum bu arada.
Avrupa'da şimdi bu Okan Hoca'ya da yazar, yönetime de yazar abi.
Klasi,
Yazar.
Bir de üzerine böyle ekstrem durumlarda işte çok eksikleriniz oluyor, sakatlıklarınız oluyor vesaire. O tip durumlarda hepten geriye çekiliyorsunuz.
Metehan oyuna girecek. Barış,
Abi sizin şurada oynayan bir Barış var. Bir Sara var.
Taç Alkmaar'ın,
Ha, Sara da bu maçta çok top kayıpları vesaire yaptı. Ya başka kim oynuyor sizde? Ya ben sürekli Barış'ın koştuğunu görüyorum.
Ya bakıyorsun bak.
Berkan top kaybı yapıyor, oynayamıyor.
Minens,
Sara top kaybı yapıyor. Yani kim Morata hani öne gelecek de top falanlar filanlar oynayacak.
Penetra,
Ya bakıyorsun bak Fenerbahçe eksiği neresi defans? Abi gidiyor defans alıyor 4 tane 5 tane.
Şalay,
Bizim eksiğimiz defans, bekler.
Faul.
Bizimkiler hala da forvet alıyorlar ya.
Siz forvet alın.
Morata'yı alıyor, Ahmet Kutucu'yu alıyor abi, gerek yok ki ya. Ha şu an son zamanlarda aldılar Eren Elmalı'yı falan filan aldılar da.
Forvetleri kimseye bırakmak istemiyorlar.
E kardeşim artık Avrupa gitmiş. Yani Türkiye Ligi'nde şampiyon olsan ne olacak, olmasan ne olacak ya?
Şu anda kenarda Metehan. Metehan Baltacı.
Ya bitir artık hakem, uzatma artık da bitir ya.
Maç sona erdi. AZ Alkmaar 4,
Bitti değil mi? Daha
Bitti.
Galatasaray 1 maç sonucu.
atmazlar değil mi?
Dağıtmazlar.
Atmazlar değil mi?
Rövanş hafta İstanbul'da, işimiz kolay değil.
Ya var ya bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar, yayıncı olmasam 50.
Zor.
dakikadan sonra kırmızı karttan sonra ben maçı izlemeyi bırakırdım ya.
Ama İstanbul'da turu geçmek için elimizden geleni yapacağız.
Hatta geçer yatardım yani, o kadar söyleyeyim. Maça geçecek olursak 4-1 ile kurtulduğumuza şükrediyoruz.
Araya gidiyoruz, az sonra birlikte olacağız.
Gerçekten bu maç çok farklı yerlere gidebilirdi. Çok farklı skorlar da çıkabilirdi ortaya. Yani Kaan'ın o acemi hatası. Kaan'ı geçtim, artık ben farklı şeyler düşünmeye başladım. Çünkü Galatasaray sezonun ilk yarısında çok güzel oynadığı maçlar vardı. Ligde olsun, Avrupa'da olsun. Ligde olsun daha doğrusu. Avrupa'da çok iyi oynadığımız maçlar yok ama yani Okan Buruk sanki böyle Avrupa'yı çok fazla tiye almıyor. Çok fazla umursamıyor. Böyle Berkanlarla şeylerle falan çıkıyor. Salah'larla falan çıkıyor. Elias Jelert'le falan çıkıyor. Yani çok umursadığını düşünmüyorum. Artık öyle şeyler düşünmeye başladım. Çünkü gerçekten çok güçsüz rakiplere karşı çok saçma oyunlar oynadık. Hani AZ Alkmaar'da biraz bekliyordum ama Avrupa'da hani sanki Okan Buruk ben Türkiye Ligi'nde şampiyon olayım sonra Şampiyonlar Ligi'ne gideyim modunda. Bu da yani sonunu getirebilir çünkü şampiyonlar eğer şampiyon olamazsa Okan Buruk'un sonu olur diye düşünüyorum. Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. Gerçekten muazzam oynadılar. Ülke puanına katkı verdiler. Biz de rezil olduk abi, ne anlatayım.
Yani ben de senden farklı şeyler düşünmüyorum. Yani dedik ki ikinci yarı, ilk yarı 2-1 oldu. İkinci yarı toparlar dedik. İki tane daha yediler. Ya bir de şey yani o Kaan'ın gördüğü kart pozisyonu, senin sarı kartın varken o müdahaleler yapmak ne kadar deneyimli bir oyuncu olduğunu gösteriyor bence.
Acemi ya.
Ne kadar deneyime sahip olduğunu gösteriyor ya da umursamadığını gösteriyor. Yani bilmiyorum, böyle olmasaydı keşke ama böyle oldu. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Yani Galatasaray'ın gidişatı dediği gibi benim de hoşuma gitmiyor yani.
Avrupa'da gerçekten kötüyüz.
Ha, ligde kötü gitsinler, sıkıntı yok. <laughs> Ama Avrupa'da biriz diyoruz.
Avrupa'da gerçekten kötüyüz arkadaşlar. Hafta sonu görüşürüz.
Görüşürüz.